İkitekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konumuz K T M Strada bin yol yarış bisikleti. Şimdi bisikletten bahsetmeden önce çok kısa K T M markasından bahsedeyim. Çünkü birçok kişi bisiklet alanında K T M markasını çok fazla bilmiyor. Hatta belki bu videoyu izleyenlerden daha önce hiç K T M markasının bisiklet ürettiğini bilmeyenler bile vardır. Şimdi bisiklet konusunda çok fazla bilinmese de aslında K T M özellikle cross motosiklette ve naked motosiklette dünya çapında büyük bir pazar sahibi arkadaşlar. Yani özetlemek gerekirse K T M Avusturyalı büyük bir iki teker sevdalısı diyebiliriz. Yani bisikletler de çok fazla bilinmese bile Türkiye'de en az motosikletleri kadar başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim K T M Strada bin yol yarış modeline. Bu benim elimdeki bisiklet iki bin on dört model arkadaşlar. Ama günümüzde artık ikinci el bisikletlere de çok fazla rağbet olduğu için böyle bulduğumuz güzel alınabilir ikinci el bisikletleri de incelemeye çalışıyoruz. Ve dediğim gibi bugün elimde K T M Strada bin var. Bisiklet iki bin on dört yılında yaklaşık üç bin T L'ye satılıyordu arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin Temmuz ayı piyasasında da yaklaşık on bin lirayla on beş bin lira bandında bir piyasası var. Yani bu bisikletin temizliğine göre, kondisyonuna göre, malzemesinin durumuna göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi geçelim bisiklete. Bisiklet full Shimano yüz beş arkadaşlar. Arka aktarıcımız, ön aktarıcımız, vites, fren kollarımız komple Shimano yüz beş. Bununla beraber fren setimiz Shimano Tiagra arkadaşlar. Frene baktığımızda bir tık düşmüş ama fren performansı da oldukça yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber bisikletimiz K T M'nin alüminyum bir gövdesiyle geliyor ve yine bununla beraber K T M'nin karbon maşasıyla geliyor. Bu da bisikletin bir nebze daha hafif olmasını sağlıyor. Vites, fren grubu ve kadrodan sonra geçelim jantlara. Aslında bu bisikletin jant setini, e, ayrı değerlendirmek lazım. Çünkü üzerinde stok gelenler değil. Sonradan değiştirilmiş ve Giant'ın P A iki model jantları takılmış. Ama bisikletin üzerinde stok gelen jantlar da bunlardan çok farklı değildir diye düşünüyorum. Şimdi geçelim gidon boğazı, furç takımı, sele, sele borusu vesaire bu parçalara. Şimdi bu parçalara baktığımızda bisikletin hakikaten böyle premium bir markaya kaydığını, özenli bir markaya kaydığını buralarda görebiliyoruz. Bütün grup Ritchey arkadaşlar. Alüminyum ama bütün grup Ritchey. Selemizde Selle Italia X bir. Ama burada bir eleştirim var. Şöyle söyleyeyim, benim şimdiye kadar rahat edemediğim hiçbir sele olmadı bu dünyadaki bisikletlerde. Ama abi bu nasıl bir sele ise, Selle İtalya'nın X biri var bunda. Nasıl bir sele ise artık benim totoya mı uymadı, benim kemiklere mi uymadı bilmiyorum ama yani hayatımda açık ara kullandığım En rahatsız sele. Yani perişan oluyorsun yollarda. Yani bu belki benimle alakalı bir durumdur. Tekrar söylüyorum ama hakikaten sele çok yani aşırı rahatsız. Hani tamam bu bisikletten böyle rahat, konforlu bir sele tabii ki beklemiyorum. Sonuçta bir yarış bisikleti ama bu kadar da rahatsız bir sele, hani öyle etsiz bir sele de değil yani. Öyle hani bazı karbon seleler vardır kuru böyle içinde hiç et yoktur. Yok, bunda var gayet böyle pos pos ama yani ben hayatımda bu kadar rahatsız bir sele daha önce görmedim. Onun dışında bisiklete genel itibariyle baktığımızda hakikaten kadro açıları tam bir yarışçı. Bisikletin genel komponentleri gayet güzel. Yani fiyatına göre gerçekten fiyat performans ürünü de diyebiliriz. İkinci el bu bisikleti düşünecek arkadaşlar için hani günümüz bisikletlerine göre farklar ne, eksiler ne dersen. Şimdi o zamanki teknolojide çok fazla böyle kaynak izlerini kaybetme yoktu. İşte telleri kadronun içinden geçirme çok fazla yaygın değildi. O yüzden bu bisiklette mesela vites fren telleri kadronun dışından geçiyor. Bu bir eksi. Yani artık günümüzde en düşük seviyede bisikletlerin bile bu vites fren telleri kadronun içinden geçiyor. Daha hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Bununla beraber artık alüminyum kadroda olsa gerçekten çok iyi yok ediyorlar kaynak izlerini. Bu da şöyle söyleyeyim, o dönemin bisikletlerine göre çok iyi. Yani on üzerinden sekiz buçuk falan diyebilirim bu kadrodaki kaynak izleri. Hani baktığında böyle bir uzaktan karbon gibi duruyor. Ama bu da bu bağlantı yerlerinin biraz siyah olmasından kaynaklı. Hani böyle çok detaya inersen orada kaynak izini de görebiliyorsun. Ama yine de o dönemin bisikletlerine göre özellikle yani bu kadro işçiliği, kadro boyası, işte kaynak kalitesi, kaynakların izinin belli olmaması on üzerinden sekiz buçuk dokuz diyebilirim. Yani hakikaten e, o konularda sıkıntı yok ama günümüz bisikletlerine kıyasladığımızda şu an günümüzdeki bisikletler bundan bir tık daha iyi. Toparlamak gerekirse K T M Strada bin yol yarış bisikletini biz çok beğendik arkadaşlar. Hakikaten böyle yola çıktığında bisiklet güzel, kararlı akıyor, virajları güzel dönüyor, e, kadro açıları buna müsaade ediyor. Yani bisikletin vitesleri de şıkır şıkır geçiyor. Bu konuda bir sıkıntı yok. Lastiklere çok fazla girmiyorum. Lastikler artık o yıllardaki bisikletin kesin değişmiştir ama bunun üstünde yine Continental'in Ultra Sport lastikleri var. Güzel lastik, güzel viraj yapılıyor ama dediğim gibi belki sizin alacağınızın üzerinde hani bu lastik olmayabilir, başka bir lastik olabilir. Artık onu sen değiştireceksin. Şimdi geçelim ikinci el. Bu tarz bir bisiklet alınır mı? Neden alınır, neden alınmaz? Dezavantajı, avantajı. Şimdi şöyle. Yeni bisiklet her zaman yenidir. Buna katılıyorum. Mesela iki bin yirmi iki bir bisiklet alırsın. Belki bir iki yıl sorunsuz binersin buna. Ki gerçekten öyle olur. Ama performans konusuna geldiğimizde güzel kondisyonda bir bisiklet bu yılların bisikletleri de alınabilir arkadaşlar. Şimdi bunun piyasası on ile on beş arasında değişiyor arkadaşlar. Yani genel yüz beş setli yol bisikletlerinden bahsediyorum. yüz beş set, önde de karbon maşa, bu tarz bir bisiklet on ile on beş bin arası.
Şimdi günümüzde baktığında on bin liraya ne alabiliyorsun? İşte belki Claris'li ya da sıfır alacaksan işte sekiz bin lira falan turneyli bir bisiklet alıyorsun. Yol bisikleti. E bunun maşası karbon olmuyor. İşte e, gidon boğazı, gidon, işte sele, sele borusu grubu bu kadar kaliteli olmuyor. İşte kadro kalitesi, boya kalitesi biraz daha düşük oluyor. E, bisiklet haliyle böyle daha ağır oluyor. İşte jant seti de biraz daha düşük grup oluyor. Böyle sen on bir kilo, on bir buçuk kilo bir yol bisikletine binmiş oluyorsun. Bu bisikletlerin ağırlığı, yani ortalama bu ayardaki bisikletlerin ağırlığı dokuz buçuk dokuz kilo civarında. Mesela bunlarla dokuz nokta üç. Ben bu bisikleti anlatıyorum ama genel olarak bütün yol bisikletlerine de e, bunu uyarlayabilirsiniz. Yani aynı paralara biraz daha üst komponentli bisiklet alabiliyorsun. Ama burada şunu da unutma. Bitmiş bir komponent arkadaşlar, e, marka ne olursa olsun fark etmez. İsterse Dura-Ace olsun, isterse dağ bisikletinde X T R olsun. Bir komponentin ömrü bitmişse o isterse en üst seviye olsun, bir turneyden daha kötü çalışacaktır. Sizin başınıza daha çok iş açacaktır. O yüzden bisikleti alırken de bu tarz bir bisiklet, yani kondisyonuna bakmak çok önemli. Yani isterse X T R olsun, isterse full karbon olsun bisiklet. Eğer o malzemenin ömrü bittiyse hiçbir anlamı yok. O yüzden ikinci el bisiklet alırken bunlara da dikkat ediyoruz. Bugünlük böyleydi. Lafı çok uzatmanın anlamı yok. Başka sorularınız varsa bize yorumlarda sorabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.